Bugün Emz'le tek hesaplaşma oynuyoruz. Oynayalım. Evet arkadaşlar. Emz benim için güçlü bir karakter. Çok güçlü. Bu harita nesi? Güzel bir haritada doğduk arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Ortaya geç. Buz buz git buz. Hayır ya. Arkadaşlar kaybettik. Ama aklımda bir plan var arkadaşlar. Edgar nerede? Arkadaşlar Edgar'ın çok az şeyi var. Kupası. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Altın kol geçini oynayalım. Arkadaşlar bu videom da uzun olacak. Evet arkadaşlar kenarlar var. Ben kenardan gelenlere direkt vuracağım arkadaşlar. Çıktım kenar şimdi. Tam biri kenardan geliyor. Gel. Gel bili bili gel. Gel. Bam bam. Aynı anda kestik birbirimizi arkadaşlar. Hadi. Leon nasıl kesemedi onu? Arkadaşlar aynı anda kestik birbirimize. Güçlü bir karaktermiş sinirlenince o. Eş karakter. Hadi kazanıyoruz. EFD takımı. Eş geliyor buraya. Gel. Gel eş. Evet arkadaşlar eşin canı çok. Eş bizi keser ya. Evet arkadaşlar bu turu almam lazım. Süperim geldi ve güm. Edgar'la alır mıyız eş karakterini? Can çalıyoruz çünkü. Vur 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 vur. Doma domates. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar nasıl? Edgar çok güçlü. Edgar'ın kupasına bakın çok azaldı. Bu arada arkadaşlar herhalde yarın Brawl Pass'te efsanevi kutu açacağız beraber. Çünkü çok yaklaştım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü efsanevi arkadaşlar. Onun için Brawl Pass açmaya devam edeceğim. Pes etmeyeceğim arkadaşlar. Bir maç daha oynayalım Edgar'la. Ya takım güçsüz olursa Mortis, Edgar. Hay Bibi. <coughs> Pardon arkadaşlar, hastayım da. Alkışlayalım karşı takımı, çok güçlüye benziyor. Mortis buraya gelse. Yok ya. Arkadaşlar buraya kenarda vuracağım ben. Oy, bizim takım çok güçlü arkadaşlar. Ben bir şey yapmasam da kazanırım herhalde. Ya da boş verin arkadaşlar, Mortis gelsin. Mortis. Bibi kesti beni herhalde. Yok, Mortis çok vuruyor arkadaşlar. Bu son tur Mortis kesersek kertenpere geçeceğiz. Uy arkadaşlar. Edgar'la bir maç kazandık. Uy arkadaşlar, 600 olduk. Evet arkadaşlar, burada da kupa yolum var, yapamıyorum. Ama zorlanarak yapabiliyorum. Aa, Brawl gelmiş. Evet arkadaşlar, bundan efsanevi gelir mi? Gelir mi arkadaşlar? Gelmedi. Neden çıkmadı efsanevi arkadaşlar? Arkadaşlar benim bu oyunda en çok sevdiğim karakter tabii ki Edgar. Kupasına bakın Edgar'ın. Destansı ama 600. Evet arkadaşlar, Frank'a hiper şarj kutusu açtım. Hiper şarj çıkardım. Nasıl arkadaşlar? Ama 11 seviye değil Frank'ımız maalesef arkadaşlar. Onun için bir gol altın kol geçidi de oynayak, konuşamıyorum. Hastayım diye. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşu da açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz bir şeyler. Orada da Frank var. Bizim canımız daha az o Frank'tan. Gel buraya Frank. Pislik Frank. Frank bizde. Frank bizde. Uy. Evet arkadaşlar, Frank'ı biz aldık. Ne kadar iyiydi. Özel Ultimate Frank'ı basacağım, önüme çıksınlar. Arkadaşlar mermi değiyordu bana. Ultimate Frank. Hiç kimseye kullanamadım. Rico'yu keserim ben. Rico çok güçlü.
Arkadaşlar, diğer maçı da Rico ile oynayalım. Ne düşünüyorsunuz? Uy, Darryl'ın canı çok az, daha az olmasına rağmen arkadaşlar yendik. Biz şu an video çekiyoruz. Davet iptal edelim. Evet arkadaşlar. Rico'muz nerede arkadaşlar? Rico burada. Rico'yu aşamalı kostüm çıkardım arkadaşlar. Hemen oynayalım oyunumuzu. Oyuncu aranıyor. Bulunan oyuncu yazıyor. Ve geldi. Karşı takımda Edgar varsa biz bittik. Aa, karşı takımda da Rico var arkadaşlar, ne oluyor? Tam karşı takım şu ana kadar Emz Frank'ı alsak Emz abisi Mortis, ben de dev babaları oluyorum şu an oyunda. Gel buraya. Çağdan bile güçsüzsün sen. Evet arkadaşlar, bu bize birden saldırır ha, canı full. Evet arkadaşlar, bam bam bam. Gel önüme. Önüme çıksana, korkma. Mortis kes. Bam, ben kestim. Ultimate Rico'yu bastım, kestim. Arkadaşlar, Rico 800 800 olsa var ya, Rico'yu hiç kimse kesemez. Hatta Rico çok güçlü arkadaşlar. Bir tarıyor, Colt'tan bile güçlü. Aa, beni kesti. Arkadaşlar, başka hangi oyunlarda video çekeyim? Yorumlara yazın. Oo, Ender. Süper Ender oldu. Ne çıktı? 100 altın. Evet arkadaşlar. Birine bir özel güç falan alalım. Darryl'da var. Arkadaşlar. Cilancı yıldız gücü. Klasi gerek yok. Leon yok. Edgar arkadaşlar. Edgar da Çin Duman. Koku arkadaşlar. Koku dair. Biz kime alacağız özel güç? Bence Clancy Club'ı alalım. Hız değil de bu ne demek? Aksesuar şarj süper ender eşya. Savaşta aksesuar kullanım sayısı Tırır bir. Bu ne? Görüş süper ender eşya hasar düşmanlığı 2 saniyeliğine göründürür olur. Çimende olsa gözükür mü düşmanlığı arkadaşlar? Ben kararsız kaldım ama kalkan alacağım. Clancy'ye kalkan yakışır. Kalkan lazımdı zaten. Edgar'a da kalkan alırım diğer videoda arkadaşlar. Kalkan güçlü bir şey. Evet arkadaşlar, ne ekranı bu? Evet arkadaşlar, Clancy ile bir maça girdik. Sesim az çıkıyorsa hastayım, bir daha söyleyeyim. Ama sizin için video çekmeye devam ediyorum. Arkadaşlar. Bir videom 7 beğeni almış, sizden 20 beğeni olmak istiyorum arkadaşlar. 20 beğeni atabilir misiniz? 20 olmak istiyorum. Çok az beğenim var. Oy. Clancy ile tek attık. Max, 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 Max. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazanırsak Clancy'ye şey olacağız. Hayır, hayır Rico. Rico, Rico buraya gel. Rico ultimate basacağım gelsin. Eş karakterine bam bam. Kırdık kırdık eş karakterini. Gel buraya Rico, Rico bende arkadaşlar. Clancy'ye de kupa kastık. Clancy'mizin kupası 200'müş. Hadi arkadaşlar, Clancy'nin kupasını bugün 300 yapalım. 200 kupa kasmışken 300 yapalım Clancy'mizi. Arkadaşlar, Clancy güçlü bir karakter, yorumlara yazın. Bana güçlü gibi gelmiyor arkadaşlar. Çünkü mermi doldurması hızlı mı bilmiyorum ama bana güçlü gelmiyor arkadaşlar. Clancy. Taraklı Mortis.
Hayır ya. Hadi. Hadi yaparsın Daryl. Tek 8 bit kaldı. Daryl alıyor 8 bit arkadaşlar. Daryl güçlü bir karakter. Evet, hadi bakalım. Şurada bir şey. 8 bit Mortis. Gelsinler, süperimi basacağım. Hadi gelin süperimi basayım size hadi. Evet arkadaşlar, süper çok güçlü ama diyeyim size. Şey Clancy'nin. Tam tek 8 bit kaldı. Bam, kesti tüfe tüfe, ultimateyi basamadık. Hadi 300 kupa. Diğer maçta 300 kupa olacağız ama Clancy'de arkadaşlar. Onun için diğer maçı da oynayalım. Kim istemez ki Clancy ile 300 kupa olmak. Bu sefer karşı takım güçlüye benziyor. Ama bizim takımda Frank var. Frank. Çok güçlü. Çok güçlü Frank. Evet. Vuramadım. Dengeleyemiyorum Clancy ile ben arkadaşlar. Dengelersem dengeledim. Koko'yu dengeledim. Hadi ya. Hadi Koko. Hadi. Koko'yu alsam işim kolaylaşıyor. Koko kolay. Gel buraya, gel buraya. Hay, 200 oldu arkadaşlar. 200 ne, daha çok oldu. Bu sefer karşı takım güçlü ama. O karakteri çağıracağına BAM! Kestim onu. Ama yine hala 3 kişiler. Hadi bu turu alırsın çağır. Tamam, aldık bu turu. Son bir tur kaldı. Ama Frank nasıl bu kadar hızlı öldü arkadaşlar? Frank güçlü bir karakter. Diğer takım da güçlü ama bayağı. Doğru Frank'ın ölmesi yani. Hani Mandy, Mandy. Clancy ile bir vursam var ya. Frank nasıl ölebiliyor arkadaşlar? Hayır, hayır, git, git. Kış, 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 kış. Hayır arkadaşlar ya. Yapamadı. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu maçı kaybetsek bile videomuzu sonlandırmayalım. Bir maç daha oynayacağız. Klasi yapamadık. 300 kupa.
Ama üzülmeyin arkadaşlar, bir çift hesaplaşma daha oynayak sonra videomuz bitiyor. Arkadaşlar, çift hesaplaşmadan sonra videomuz bitiyor. Yorumlara yazabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Clancy'yi eğer 300 kupa yaparsak bitiriyorum videoyu. Yarın da bir challenge yapacağım. Shelly ile kendi yaptığım bütün haritaları kazanmaya çalışacağım Shelly ile arkadaşlar. Hadi. Bir top atıyor Clancy. Clancy'nin canı ama bayağı çok az. Bir de kalkanı var. Kalkanı var. Ne yapacağım? Kalkanı kırdı. Hay, Emz, Emz yardım et. Emz. Emz kaç. Leon. Lollipop bastı, oradan çıkarsa onlar gözükür. Evet arkadaşlar, Leon'u vurdum, videomuz sonlanmıyor. Devam ediyor. Leon'u vurdum ama kesemedim. Şurada Emz var. Emz'i hemen keseyim. Leon geliyor. Arkadaşlar, Leon. İkiz kopyalama yok mu Leon'da ya? Hadi vurdum Leon'u. Kes Leon'u. Leon'u aldık. Tara çok güçlü arkadaşlar. Tara'yı yenemeyiz. Ama bu maçı kazanacağız. Şurada Emz vardı, saklanmıştı. Evet, Emz var burada arkadaşlar. Emz, Leon geldi, Leon. Şu Barley çok güçsüz ha. Ama Barley dengelemede iyi. Duvan hayır ya. 3 takım kaldı. Ben kupa kazandırmak istiyorum. Bu Clancy ya. Kanka gel hadi. Arkadaşlar, Clancy'nin kupası yok. Clancy'nin kupası yok. Gel buraya Tara. Tara bende. <gasps> Takımın arkadaşı geldi. Hadi bir çık Tara'nın takımını kesin ya. Gel buraya. Hayır. Hadi Emz dayan orada. Dayan Emz. Tamam. Tara'nın takımı kaldı. Tara ezik şu an benim için. Ne? Tara çok güçlü. Evet arkadaşlar, 300 kupa oldu mu? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadarlık maalesef. Ne düşünüyorsun? Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Kapanmadı. Evet arkadaşlar, bay bay yapalım.